altmış bir yıldır halkına zulmeden Baas rejimi için yol bitti, yıllardır vatan topraklarından ayrı kalan Suriyeliler için eve dönüş vakti geldi. Suriyelilerin en yoğun yaşadığı İstanbul Esenyurt'ta geri dönmek için son hazırlıklar yapılıyor.
O anı bekliyorduk. on üç yıldır insanlar çektiği eziyeti zaten hesabı yok. O yüzden abi gitmesine çok sevindik ve inşallah inşallah yakın zamanda herkes döner abi evine ya.
on dört yıl önce iç savaştan kaçan Suriyelilere en zor anlarında kucak açan Türkiye, Baas rejiminin çökmesi sonrası misafirlerini evlerine göndermeye devam ediyor. Ülkelerine olan özlemleriyle hazırlık yapan sığınmacılar buruk bir sevinç yaşıyor.
Benim çocuklarım beraber benim hanım burada yaşıyoruz. Haziran ayı onlar e, e, okul bitirecek. Ben yer e, güvenlik var. Ben direkt gidiyorum. Ama ben unutmuyorum Türkiye. Sizin bizim misafir. Misafir hatta değil, ev sahibi gibi.
Halep yıkılmış ya. Yavaş yavaş gidiyorlar yani. Biz de gideceğiz. İki hafta, bir ay en fazla gideceğiz.
Ben mesela ailemi en son on iki yıl önce gördüm ve çok güzel bir hesabı en son işte WhatsApp'ta konuşuyorsun ama gerçek değil gerçekten. Savaş biter bitmez direkt babam beni görüntülü aradı. Hanımını al gel dedi hemen. Şimdi evi sağlam olanlar da şimdiden dönmeye başlayabilirler. Ama kıştayız. Kış ayda, ayda olduğumuz için evi olmayanlar yaza doğru giderler. Çok teşekkür ediyoruz abi. Ee, bize ağırladığınız için çok, çok teşekkür ediyoruz. Kapınızı açtın, açtınız bize. Hiç kimse kapı, kapısını bize açmadığı zamanlarda size açtınız. Siz bize baktınız. Allah sizden bin kere razı olsun.